Rüyada hırsız görmek, yaşamınızda bazı zorlayıcı ve sıkıntılı süreçlerle karşılaşacağınızın işaretidir. Bu sıkıntılar kimi zaman sağlık sorunları şeklinde belirebilir ya da beklenmedik tatsız olaylarla karşılaşabilirsiniz. Ancak unutmamalısınız ki tüm bu zorlukların sonunda size fayda sağlayacak bir gelişim de yaşanabilir. Bununla birlikte rüyada hırsız görmek bazı olumlu anlamlara da sahip olabilir. Örneğin uzaktan gelen bir misafiri ağırlamak ya da eğer evlenmek istiyorsanız yakın bir zamanda evlenme fırsatı bulmak anlamına gelebilir. Rüyada görülen hırsız bazen kurnazlık yaparak sizi kandırmaya çalışan birine de işaret edebilir. Ayrıca hırsız zaman zaman zina yapan biri olarak da yorumlanabilir. Rüyadaki hırsız bazı durumlarda çevrenizdeki insanlar tarafından kıskanılmanıza ve size karşı olumsuz şeyler söylenmesine de delalet edebilir. Yani çevrenizde hakkınızda kötü konuşan bir kişi olabilir. Rüyada hırsız görmek, nefsinize yenik düşerek bazı hatalar yapabileceğinizin de bir uyarısı olabilir. Özellikle zina ile ilgili bir uyarı anlamına da gelebilir. Rüyanızda evinize hırsız girmişse ve onunla mücadele ediyorsanız, içinde bulunduğunuz duygusal sıkıntılara ya da kaygılara işaret eder. Bu durumlar bazen ortada bir sebep yokken de kendi kendinize oluşturabileceğiniz duygusal yükler olabilir. Eğer hırsız evinize girip eşyalarınızı çalmamışsa, bu evdeki birinin hastalanabileceğini ancak kısa sürede iyileşeceğini gösterir. Başka bir yoruma göre eşyalarınızın çalınmadan hırsızın kaçması, karşılaştığınız bir sorunun daha büyümeden çözüleceğine işaret eder. Eğer hırsız eve girip eşyalarınızı çalmış ve götürmüşse, yakın bir arkadaşınız ya da sevdiğiniz biri için üzüleceğiniz bir durumla karşılaşacağınız anlamına gelir. Rüyada evinize hırsız giriyorsa ve evde bekar bir kız varsa, o kız için bir talip çıkacağına işaret eder. Eviniz soyulmuşsa, bazı sıkıntılardan sonra hedeflerinize ulaşacağınız anlamına gelir. Eğer kendinizi hırsız olarak görüyorsanız, işlerinizin ters gitmeye başlayacağını gösterir. Hırsız kovalıyorsanız ve onu yakalıyorsanız, rakiplerinize karşı galip geleceğinizin bir işaretidir. Rüyanızda eşyalarınız çalındıysa ve kimin aldığını bilmiyorsanız, çevrenizdeki bazı büyük ya da saygın kişiler tarafından konuşulacağınıza işaret eder. Hırsızlık yapmak. Rüyanızda hırsız birlikte eşyalar çalıyorsanız, iş hayatınızda kötü bir sürprizle karşılaşacağınız ve işinizden olabileceğiniz anlamına gelir. Başka bir yoruma göre ise hırsızlık yapmak, işlerinizin ters gitmesine işaret eder. Rüyanızda hırsızlık yapan kişi, yakın çevresinden ve dostlarından çok faydalı kısmetler alacak anlamına gelir.
Eğer öğrenciyseniz bu rüya başarılı bir döneminizin habercisi olabilir. Rüyanızda bir hırsızı yakalayarak polise teslim ediyorsanız bu bir hatanızı fark ederek pişmanlık duyacağınızı ve davranışınızı değiştireceğinizi gösterir. Hırsız yakalamak aynı zamanda rakiplerinizi yenip daha yüksek bir seviyeye ulaşacağınız anlamına da gelir. Rüyanızda hırsızı öldürmek, geçirdiğiniz bir hastalıktan kurtulacağınıza ya da eğer hastaysanız iyileşeceğinize işaret eder. Hırsızın ezan okuması. Rüyanızda bir hırsızın ezan okuduğunu görmeniz, çevrenizdeki insanların başarılarınızla ilgili konuşacaklarını gösterir. Rüyanızda hırsız kovalıyorsanız, karmaşık bir sorunu çözme çabasında olduğunuzu ve bu konuda kararlı olduğunuzu gösterir. Bir durumu halletmek için uğraşınızın devam edeceğine işaret eder. Rüyada hırsız dövmek. Bir hırsızı dövmek, sizi rahatsız eden bir durumu engellemeye yönelik büyük bir çaba sarf edeceğinizi gösterir. Bu, onaylamadığınız bir işe karşı sert bir şekilde karşı durmanız anlamına gelir. Rüyada hırsızı öldürmek. Rüyanızda hırsızı öldürmek, bir kişiyle aranızdaki ilişkilerin sona erdiğini ve kararlı bir şekilde o kişiyle tüm bağları keseceğinizi simgeler. Rüyada hırsızlıkla suçlanmak. Hırsızlıkla suçlanmak, başınıza gelen talihsizliklerin ve moral bozukluğunun bir işaretidir. Bu durum sizi zor duruma sokabilir ve çevrenizdeki bazı insanlarla aranızın bozulmasına yol açabilir. Rüyada iş yerine hırsızın girmesi. İş yerinize hırsız girmesi, iş hayatında bir kayıptan ya da zarar görmeden geçmeyeceğinizin işaretidir. Bu, işinizi kaybetmeniz veya ekonomik zorluklarla karşılaşmanız anlamına gelir. Rüyada hırsızlık yaparken yakalanmak. Hırsızlık yaparken yakalanmak, bir işe girişirken tereddüt ettiğiniz ve sonunda yanlış bir karar vereceğinizin göstergesidir. Kararınızı verdiğinizde pişmanlık duyabilir ve daha fazla huzursuzluk hissedebilirsiniz. Rüyada başkasının evine hırsızın girmesi. Başkasının evine hırsız girmesi, duyduğunuz ya da gördüğünüz bir olayın sizi üzmesi anlamına gelir. Rüyada böyle bir durum, hoşlanmayacağınız bazı gelişmelerin sizi rahatsız edeceğini gösterir. Rüyada hırsızın halı çalması. Halı çalan bir hırsız, maddi kayıpları ve finansal sıkıntıları işaret eder. Bu rüya, bazı olumsuz gelişmelerin mali durumunuzu zorlaştıracağını gösterir. Rüyada tanıdığınız birinin hırsızlık yaptığını görmek. Tanıdık birinin hırsızlık yaptığını görmek, o kişi hakkında hiç bilmediğiniz şeyler öğrenmenize ve bunun sizi şaşırtıp soğutmasına delalet eder. Rüyada kardeşinin hırsızlık yaptığını görmek. Kardeşinizin hırsızlık yaptığını görmek, aranızda bir saygısızlık ve anlaşmazlık olacağına işaret eder. Bu durum sizi üzebilir ve hayal kırıklığına uğratabilir. Evinize giren hırsızı dövmek, sınırlarını aşan birine karşı sabrınızın tükeneceği anlamına gelir.
Uzun zamandır sabredip sesinizi çıkarmadığınız birine karşı artık sert bir şekilde tepki vereceksiniz. Rüyada eve giren hırsızı bıçaklamak. Bu rüya, sabrınızın tükendiğine ve insanlarla olan ilişkilerinizin gerginleştiğine işaret eder. Bu durumda duygusal patlamalar ve tartışmalar yaşanabilir. Rüyada hırsızın elinde bıçak görmek. Bir hırsızın elinde bıçak görmeniz, büyük bir tehlikenin içine düşebileceğinizi gösterir. Güvenliğiniz konusunda endişeleriniz olabilir ve bu durum sizi zorlayabilir. Komşunuzun evine hırsız girmesi, çevrenizde tatsız bir olayın yaşanacağına ve insanların uzun süre bu durumu konuşacağına işaret eder. Rüyada annenin hırsızlık yaptığını görmek. Annenizin hırsızlık yaptığını görmek, aranızda bir anlaşmazlık olacağına ve bu durumun ilişkinize soğukluk getireceğine yorulur. Sevgilinizin hırsızlık yaptığını görmek, onunla olan ilişkinizde güven problemleri yaşanacağına ve duygusal anlamda sorunlar yaşayabileceğinize işaret eder. Rüyada eşyaların çalındığını görmek. Eşyalarınızın çalındığını görmek, maddi kayıplar yaşayabileceğinizi ve bu durumun sizi zorlayacağını gösterir. Polise yakalanmadan hırsızlık yaptığınızı görmek, daha fazla risk almaktan çekinmeyeceğinizi ve bu süreçte cesur olacağınızı gösterir.